Merhaba, Resim Kafası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Faber-Castell Pitt kalemlerle pastelmat kağıt üzerine sevimli bir köpek resminin yapımını anlatacağım. Gözlerde koyu yerlerde siyah tonlamaları yaptıktan sonra üzerine daha aydınlık yerleri belirlemek için referansımıza göre beyaz kalemle parlak yerleri yaptık. Yapmakla başladık. Pastelmat kağıtta çalışanlar bilirler. Biraz zımpara gibi bir kağıt olduğu için üzerinde kalemlerin pastel tutması daha kolay. Daha çok katman ekleyebiliyoruz. Fonu belirlemek için de yerlerden destek aldım. Bazı yerlerde kalemlerle daha çok hayvan resimlerinde kalemleri kullanmayı tavsiye ediyorum. Ama alt zeminde tabii ki blok pastellerle zemini bir ton eklemek için blok pastellerden de yararlanabilirsiniz. Benim için çok keyifli, çok öğretici bir çalışma oldu. Umarım siz de böyle bir hayvan portresi çalışırken buradan aldığınız bilgilerle çok güzel resimler üreteceğinize eminim. Faber-Castell yeni başlayanlara Faber-Castell Pitt'i özellikle öneriyorum. Hem açması kolay, hem kullanması kolay. Diğer pastel kalemlerde, kalem tıraşlarda sorunlar yaşayabilirsiniz. Ama burada yeni başlayanlar özellikle Faber-Castell Pitt'le başlamalı diye düşünüyorum. Şimdi sevimli köpeğimizin tüyleri kıvırcık, bayağı bir kıvırcık tonlama var. O yüzden çok katmanlı bir çalışma olacak bu. Önce işte iki yüz seksen üç ya da yüz seksen üç numaralı renklerimizle referansımızda gördüğümüz koyu ya da e, orta tonları belirginleştiriyoruz. Daha sonra genel ton olan e, turuncuya yakın yüz on üç ve e, yüz seksen üç numaralı, şöyle söyleyeyim, turuncu ya da sarı tonlamalarla zemin rengimizi oluşturmuş olduk burada da gördüğünüz gibi ve parmağımızla yaydık. E, yaydıktan sonra üzerine renkleri uyguladığımız zaman daha da kolay kaynaştırma yapabileceksiniz. Bakın köpeğimiz böyle turuncu turuncu <laughs> parlamaya başladı bile şimdiden. Bunu yaptıktan sonra burnun çevresinde ve tüylerin arasındaki gölge yerleri, oradaki derinliği kat daha da ortaya çıkarmak için, o derinliği verebilmemiz için koyu yerleri biraz daha tabii ki koyu renkleri eklememiz gerekiyor. Burada sabırla yavaş yavaş hareket ederseniz güzel sonuçlar çıkartabiliyorsunuz. Ben ilk başlarda çok acele ediyordum ve renkleri birbirine kaynaştırmakta Aceleci olduğum için çok güzel sonuçlar elde edemiyordum. Umarım siz de bu çıkan sonucu beğenirsiniz. En son halini videonun sonunda da göreceksiniz. Çerçeveletip bir e, sipariş hediye çalışmasıydı bu da. Sahibine ulaştırmış olduk. O da güzel günlerde bunu e, seyretsin, e, keyifle kullansın. Burada e, farklı yayma araçlarını da görüyorsunuz. Arada bir plastik silikon uçlu yayma araçlarıyla parmağın girmediği yerlerde ben onları kullanarak pastelin daha da güzel bir üç boyutlu görünüş, mesela dilde kullandığım kırmızı, pembe, beyaz, siyah tonlarının birbiri içerisinde kaynaşmasını bu silikon uçlu aparatlarla, onlardan yardım alarak yapabildim. Diğer türlü parmaklarımızın girmediği yerlerde, daha doğrusu oraya küçük yerlere parmağımızı sokarsak diğer renklerle, kenardaki renklerle kaynaşacağı için orada renk karmaşası olacaktır. Resmimizi bozabiliriz. Aynı yani aynı silikon uçlu aparatlar yoksa da normal kara kalemde kullanılan kağıttan yapmış olduğunuz kağıt peçete ve dosya kağıdının içerisine sararak yapmış olduğunuz kendi kağıt dağıtıcınızla da o sivri yerlerde bunu kullanabilirsiniz. Tabii kağıt dağıtıcılar da olabiliyor ama silikon dağıtıcılar biraz daha güzel bir geçiş sağlıyor. Eğer internetten bulabilirseniz siz de alıp ilerleyen zaman kendi malzemenizi bunu katmanızı öneririm. Evet, şimdi burada ağzı ve dili gölgelendirmeleri yaptıktan sonra bakın burada beyazla burnun üzerindeki parlak noktaları tekrardan nokta nokta belirleyip yine yayıyoruz. Yayıp e, ne kadar çok katman çalışırsanız biraz daha gerçeğe yakın bir görüntü, fotoğrafa yakın bir görüntüyü elde etmeniz daha rahat oluyor. Yani hemen bir katman bir rengi verdim, o renkten tekrar kullanmama gerek yok demeyin. Eğer hayvan portresi çalışıyorsanız sabırla o katmanları vererek, bakın burada hem kahverengi hem işte bu turuncuya yakın sarı rengi kullandıktan sonra burada da yüz altı numaralı kalemimizi kullanıp daha açık e, tonları bu sefer eklemeye başlıyoruz. Benim referansım biraz parlak sarı, böyle altın rengi tüyleri olan bir köpekçikti. O yüzden bunu yaparken dedim ki önce koyu renkleri aşağı alt zeminde kullanmalıyım. Üstüne, yani koyudan açığa doğru giderek çalışmalıyım diye kendi kendime düşündüm. Bu görüntüyü elde edebilmek için. Diğer türlü o e, tüylerin, açık tüylerin arasında kalan koyu yerleri e, tekrardan vermek biraz zor olacaktı. O yüzden koyudan açığa doğru çalıştım. Hem zeminimdeki e, boya pigmentleri yerine oturmuş oldu, zemini kaplamış oldu. Hem de ben üstünde daha rahat çalışabiliyor oldum.
E, şu anda renkler böyle bile kalabilirdi <laughs> bana kalırsa ama ben biraz daha yayıp biraz daha parlak tüylerin ortaya çıkmasını istedim. Biraz sonra da siz de videonun ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. yüz altının üzerine iki katman daha çalışacağım. Evet, tüylerimiz yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Bu renk bile köpek olabilir sonuçta. Bu renk köpekler de var. Aynı e, <laughs> cins köpekleri e, sevenler bilirse bir, e, bilirler. Poodle cinsi. Çok sevimli bir köpek yavrusunun bir resmi bu. Şimdi e, parmağımızda yaydıktan sonra bakın yüz altının üzerine bu sefer yüz üç e, renkli biraz e, ivory deniyor galiba. Beyazla sarı arasında e, açık sarı, açık yani koyu beyaz gibi bir krem tonu var. E, onunla tekrardan tüylerin üzerinden geçiyorum. Tabi referansımıza sürekli bakarak koyu yerlere tekrardan koyuluklar ekleyebiliriz. Parlak olan yerlere yine açık renkleri ekleyebiliriz. Böylece resmimizi geliştirerek gerçeğe yakın, fotoğrafımıza yakın o derinliği, o üç boyutlu görüntüyü de vermiş olacağız. Tabi burada yapmış olduğumuz yerleri bozmamak için mesela burnun altındaki yerlerde, o tüylerde eğer çalışıyorsak kalemin sivri olmasına dikkat edin. Böylece o tüy tüy, tel tel köpeğimizin tüylerini daha güzel çalışmış olacağız. Evet, bu katmanı da bitirdik galiba. Tekrardan yayma işlemi yapıyoruz. Bunu hızlı çekim yaptığım için e, kaç saat sürdüğünü tam bilemiyorum ama herhalde on on iki saat süren bir çalışma ya da sekiz saat sürdü. E, şu anda hızlandırılmış videoda tabii bunu on dakikada bitirmiş gibi olacağız. Ama çok keyifliydi. E, dinlene dinlene yapmaya çalıştım. E, boyutlarını da söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi santim yirmi santim bir pastelmat kağıt üzerinde çalıştım bu resmi. E, küçük çalışınca da bir daha masa üstünde konabilecek büyüklükte bir e, hediye olabiliyor. Çerçeveleyip e, bunu istediklerinizde de e, sipariş vererek e, hediye etmeniz mümkün olabiliyor. E, hayvan resimlerinde küçük çalışmak gerçekten keyifli. Kullanım için de e, çok güzel bir hediye olur. Hayvansever dostlar mutlaka iş yerlerinde de kendi dostlarının yüzünü görmek isteyebilirler belki böyle hediyelerle. Evet, en son katmanda beyaz rengimizi yüz bir numaralı kalemimizi kullanıyoruz ve köpeğimizin rengi de yavaş yavaş sona yaklaşarak belirginleşmiş oluyor.
Evet, koyu yerlere çok dokunmuyorum burada. Daha çok parlak olan yerlere referansımızda, fotoğrafa da baktığımızda. Referansımın fotoğrafını bulursam hatta buraya ekleyeyim. Konuşurken şimdi seslendirme yaparken aklıma geldi. En sona ekleyince siz de e, görmüş olursunuz referans fotoğrafla yapılan resmin karşılaştırmasını. Bu pastel resimden sonra da kara kalem çalışmalarını biraz daha kara kalem başlangıç seviyesinde olanlara yönelik de videolar eklemeyi düşünüyorum. Umarım sizin için keyifli bir video olmuş. Bundan sonraki videolarda eğer yorumlarda belirtirseniz daha farklı hangi hayvanları çalışalım ya da hangi konulara değinelim diye yorumlarda konuşuyor olarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.